Merhaba Dump Trucks, nasılsın? Bugün bizimle şekilleri öğrenmek ister misin? Harika, o zaman hadi başlayalım. Ormanda 5 hayvana ait parçalar var Dump Trucks. Her parça bir şekil. Mükemmel. Turtle shell bir şekil. Onu trailerine koy. Başka hayvan parçaları bulabilir misin Dump Trucks? Bir paw print. Bu da şekillerden biri. Pekala Dump Trucks. Hadi başka bir hayvan parçası daha bulalım. Anlaşılan bir hayvana ait bu teeth. Evet, animal teeth de bir şekil. Harika iş çıkardın. Hadi başka bir parça bulalım. Bir deer antler. Deer antler da bir şekil. Hadi başka bir parça bulalım. Bir peacock feather. Peacock feather da bir şekil. Aferin Dump Trucks. Bugün birçok şekil öğrendin. Sonra görüşürüz dostlarım.